Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kitaplarımı tanıtacağım. İlk önce şuradaki kitabımdan başlayalım. Ben bu kitapları çok sevdim. Bunu okudum arkadaşlar. Sevginin Gücü. Bu da hayır demeyi öğreniyorum. Bunun içinde çok eğlenceli şeyler var. Etkinlikler, çıkartmalar var. Şimdi diğer bir kitabımıza geçelim. Bu kitabımızda Atatürk'le ilgili arkadaşlar. Atatürk'ün çok güzel setleri var. Buradan da çok güzel bilgiler öğrenebiliyorsunuz. Ee, şöyle bir kitap kitabım daha var. Bu da böyle bir set halinde. Arkasında da kitapları gösteriyor zaten. Buradan görebilirsiniz. Ben bu kitabı da çok sev- sevdim. Bu kitaplardan çok güzel bilgiler öğrenebiliyorsunuz. Demin dediğim gibi. Arkadaşlar size çok güzel bir kitap göstereceğim. Şöyle. Gerçek gibi gösterilen kitaplar arkadaşlar. Ben bunları hala daha okumayı çok seviyorum. Çok güzel eğleniyorum da okurken. Bunun aynısından da e, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler var. Şöyle göstereyim. Ben küçükken annem bana okuyordu bunları. Ben hala daha bunları severek okuyabiliyorum. Ve diğer kitabımızsa şöyle değişik bir kitap arkadaşlar. İçinde şöyle bir fener var. Bu feneri şöyle kitabın bir sayfasını açtım. Buradakilerini okuyarak mesela bana burada bir şey bulur musun diyor. Şuradan açıp feneri içine sokuyorsun. Sokup bakın burada böyle göz görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu da çok seviyorum. Diğer bir kitabımız şu. Bunu da çok severek, severek okudum. Okudum. Bunda da çocukla çocukla ilgili bir kitap. Bu benim en sevdiğim kitap arkadaşlar. Diğer kitaplarımdan çok seviyorum bunu. Kafası Değişikler Atlası. Şöyle Kafası Değişikler Atlası arkadaşlar. Bunun içinde ampulü, ampulü yapan in, insan adı yazıyor ve nasıl yaptığı yazıyor. Şöyle içi arkadaşlar.
Şöyle kimin ne yaptığını her yerden bundan öğrenebilirsiniz. Bu benim işime çok yarıyor. Size de bunu öneririm. Hani çok güzel bir şekilde öneririm. O Atatürk kitaplarını da öneririm arkadaşlar sizin için. Şimdi şurada. Arkadaşlar ben Gök Gökdeniz Dünya Turu'nu okuyorum şu şekilde. Bunun çok bunda çok eğlenceli şeyler var. Bu kitabı okuyunca içindeki e, sınavı alıp yapabiliyorsunuz. Anlamış mısınız? Anlamamış mısınız? İçinde bunun şey kağıtları da var. Sınav kağıdı ve onun göz, e, doğru işaret, işaretlenmiş şeyi de var. Bu birinci seti arkadaşlar. E, ikinci seti de var bunun. İkinci seti de bu. Şöyle arkadaşlar çanta gibi çok güzel. Arkalarında o şeyler var. Bunlardan arkadaşlar şeyleri ö, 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 dünya dünyanın içindeki şehir şehirleri öğrenebilirsiniz. Çok güzel kitaplar bunlar da. Sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki ben ikinci sınıfa gidiyorum. De, ikinci sınıfa gidenler için bu kitap, bu iki kitabı öneririm. Atasözler, atasözleri ve deyimler arkadaşlar. yüz bir deyim, yüz bir atasözü. Bunların içinde hika, hikayeleri de var. Onlardan bir şeyler öğrenebilirsiniz. Bu benim çok işime yarıyor. Sonra diğer bir kitabımıza geçelim arkadaşlar. Ben bu kitabı oku, ben bu kitaplara daha yeni başladım. Şöyle bir size arkasını göstereyim. Bu tüm kitaplardan bende yok ama yarısı var diyebilirim. Ben bunlardan bir tanesini okudum ve çok severek okudum. Bunlardan ıı, doktor öğreniyorum. Sonra dişçi olmayı öğreniyorum. Bunu eğer meslek mesleklerinizi onunla o kitaptan bulabilirsiniz. Size şunu da göstereceğim arkadaşlar. Şu da benim çok severek izlediğim Kral Şakir kitap seti. Bunun ikinci seti, bu birinci seti, ikinci seti de var şunun.
Bu ikinci set arkadaşlar. Ee, şu. Daha bunları tamamlamadım ama tamamlayacağım en yakın zamanda. Şunlar ikisi birleşik. Arkasında diğer kitaplarını da göstereyim ben size hemen. Bunlardan da çok bilgi öğrendim ben. E, çok işime yaradı bu hayatta. Bir de size şu kitapları göstereceğim. Küçük Zürafa kitabın, şu kitabın adı. Bunları ben yine çok severek okudum. Bu da böyle bir şekilde bir set. Arkasında da kitabın konusu yazıyor. Ve bu da sonuncu kitabımız arkadaşlar. Arda'nın Uzay Maceraları. Şöyle üç kitabı var bende de. Diğer kitaplar da vardı ama nerede bilmiyorum şu an. Kitaplarımda olabilir. Şöyle arkasında seti de var arkadaşlar. Ama bunlardan da e, şunları öğreniyorsunuz. E, uzayda hangi e, şeyler var? E, mesela güneş sistemi rallisi. Bu Venüs'te sörf zamanı. Bu da Merkürler ay istiyor. Bunlardan bende daha devamı var ama şu an onları da bulamadım arkadaşlar. Kitap okudu, okuduğum kitaplar bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.